Çok enteresan. Şimdi bu kadar hani bir şeyler yaparken belli bir alışma ve doyum seviyesi oluyor.
Hı hı.
Peki bu kadar doyum seviyesi giderek yükselen bir ilişkinin içinde tekrar tekrar nasıl aşık olacağız? <laughs> Şimdi yani çıtayı nasıl yükselteceğiz? Biraz indirmek mi gerekiyor? Yani böyle bir bir, bir şey mi?
Doğası gereği iniyor Zümracığım. Yani tam zaten doğası gereği iniyor.
<laughs> Evet.
Dedim ya az önce, yani bünye dayanamıyor ki.
Sonra bir daha yükseltmek ve tekrar aşık olmak gibi.
Bünye bu kadar uzun süre aşık olmaya dayanamadığı için belki de gerçekten hocam bu kısmını belki çok güzel anlatacak bize. Yani bünye belki de dayanamadı, ruhlarımız buna dayanamadı ve dediğim gibi psikolojik ihtiyaçlarımız gereği, doğası gereği inmek zorunda kalıyoruz. Buralardan iniyoruz, sabitleniyoruz, yani şurada bir düz çizmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Bazen aşağı iniyoruz, tekrardan bir düz çizmeye başlıyoruz. Böyle dalgalarla gidiyoruz.
Bunu planlayabilir miyiz?
İlişki dalgalı bir şey. Ee, bir kapasite dedik ya, sevme de bir kapasite. Evet, planlayabiliriz, başarılı olabiliriz, olmayabiliriz ama farklı. Çünkü bu bir niyet ve bir karar meselesidir.
Tabii.
Bunun üzerinde, ilişkimiz üzerinde hakikaten oynayabiliriz. Şöyle, e, çok olumlu bir yerden söylüyorum ama oynamayı.
Evet, evet.
Yani karar verebiliriz, <coughs> kapasitemizi geliştirebiliriz. Onu anlamaya, onu görmeye, ona inanmaya, e, bu, bu, bu beceriyi geliştirmeye e, hakikaten ant içebiliriz.
E tabii beraber oyun oynayabilmek de önemli bir şey.
O zaman çok sağlıklı bir ilişki kurabiliriz. İşte bu dalgalanmaların miktarını azaltabiliriz. Neden? Duygu yönetimi dedik ya, öfkemizi, endişemizi, kaygımızı kendi içimizde daha makul şekilde hallederek, karşı tarafa aktarmayarak, onu yormayarak ama ihtiyaçlarını da görerek, anlayarak, dinleyerek yaptığımız zaman bu hikayeleri zaten doğası gereği bu dalgalanmalar azalabilir ve doğası gereği daha sabitlenip daha dinlenebiliriz.
Evet.
Çünkü bu dinlenmelere ruhumuzun ihtiyacı var. Yeterince dinlendikten sonra öyle bir an gelebilir ki o kişiye tekrar aşık olabiliriz.
Bir daha.
Hayatın bizi nereye sürükleyebileceği hiç belli olmuyor ya. Öyle bir ihtiyacımızı karşılayabilir. O kadar zayıf ve o kadar belki üzgün bir anımızda o kadar bizi kalkındırabilir, bir yerlere taşıyabilir ki, o kadar yüce gelebilir ki bize tekrar gözümüzde. İşte tekrar idealize etmiş oluyoruz onu ve tekrardan aşkı davet edebiliyoruz, aşka düşebiliyoruz.
Evet, bu idealizasyon tabii enteresan bir, bu kısmını mutlaka konuşacağız zaten. E, ikinci yarıda da özellikle hani e, iki tarafı var tabii idealizasyonun. Ama e, ilişkilerde tabii zaman geçtikçe, birbirine alıştıkça işte e, ve bazen her zaman hayatta bu kadar adil davranmıyor. Yani hep idealizasyonun hep arkasında şey gibi yatıyor. Yani daha kudretli, daha güçlü olmak. Yani o idealizasyonun arkasındaki aslında ne, ne anlatmak istediğimiz, biz neyi idealize ederiz ya da neyle idealize ederiz?
Tabii.
Tabii onu da iyi açıklamak gerekiyor. Çünkü hep yeni dünyada hep birilerini idealize etmek, ideal olmak da çok zorlayıcı bir durum değil mi?
Hmm.
İnsanlar daha iyi olmak, daha başarılı, daha akıllı, daha iyi görünüşlü, Bazen hep bu bununla eşdeğermiş gibi geliyor.
Tabii. Baktığında zaten idealize ederek sevme deriz.
Aslında nedir?
Yani sevgi hakkında konuşurken idealize etmek, onu yüceleştirmek ve kusursuz algılamaya çalışmak, mükemmel algılamaya çalışmak, algılamak da, çalışmak demeyeyim, algılamak da. Dolayısıyla zaten bir sevgi ilişkisi içerisinde şu benim çok sık kullanırken e, böyle bulduğum şeydir kendimi.
Hı hı.
Bak onu idealize ederek seviyorsun. Bu demektir ki koşullu seviyorsun.
Hmm.
Yani yüceleştirerek seviyorsun. Sadece üstün özellikleri nedeniyle belki de bağrına basabiliyorsun ama o gerçeklikte bu değil. Gerçeklikte bu yüce özelliklerin dışında son derece sıradan ya da son derece devalüe ettiğin özellikleri de var. Onu her haliyle kucaklaman gerekiyor ya. Gerçek sevgi, koşulsuz sevgi böyle bir şey ya. İyisiyle kötüsüyle.
Hmm, enteresan bir paradoks. Yani aşık olmak için idealize etmek gerekiyor ama idealize etmenin de bir tarafı var, bir başka bir tarafı var aslında.
İnsan, insan ikili ilişki. Yani ben tabii...
Aşktan çıkıp sevgiye geçtiğimizde işte idealizasyon kırılıyor ve gerçekten iyisiyle kötüsüyle bağrımıza basıyoruz.
Bağrımıza bas.
O sevgi.
Evet.
Evet. Şimdi ben de o zaman şöyle ikinci bölüme başlıyor musun? Var mı daha vakit?
Ee, <laughs> var.
İkinci bölüme birkaç bomba atıp geçelim diye düşünüyorum.
Şimdi o zaman hemen reklamlardan sonra geçelim.
Bekle. Ha, hemen söylüyorum. Öyle mi? Eyvah, tamam.
Evet, ikinci bölüme.
O zaman o ikinci bölümde biraz bir iki tane noktaya değineceğiz.
Evet, yani kısa bir aramız var. Ondan sonra esas, evet, önemli noktalar var daha.
Tamam.
Oo, neler konuşacağız.
Harika. Harika.
Evet, kısa bir aradan sonra e, buradayız efendim.